Efendim herkese merhabalar. Hatırlarsanız Bosna Hersek'le ilgili ben arada bir videolar paylaşırdım. Çünkü orada Milorad Dodik diye küçük Putincik var. Bu Dodik, Rusya böyle hafif doğrulur gibi olurken Dodik kalkıp bütün faşist ırkçı, Slav ırkçılığını falan, Sırp ırkçılığını orada döktü arkadaşlar. Ve e, Dodik'in yaptığı bu usulsüzlük, bu kanunsuzluk, bu zulümler, yani manyaklık derecesine varan bir ahla, şey, siyasi ahlaksızlık yapıyor. Bosna Hersek Mahkemesi yargısı yargıladı. Bu ikinci kezdir yerel mahkeme, iki ayrı mahkeme buna hapis cezası ve siyasetten men cezası verdiler. Dodik susuyordu. Ne zaman ki Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya şu anda ortaklar arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Trump döneminde ortaklar. Ve ikisi beraber şey çökecekler. İkisi beraber Ukrayna çökecekler. Hatta ve hatta size şunu temin ederim. Bakın bunu bir yere kaydedin. Amerikan şirketleri Rusya ile birlikte Ukrayna'da ve Amerikan şirketleri aynı zamanda Rusya'da değerli toprak mineralleri, madenleri çıkaracaklar. Bunu gör, bunu bakın bunu bir yere not edin. Ruslarla Amerikan ortaklaştı ve şimdi hani derler ya biti kanlandır kanlanmaz Rusya e, Balkanları e, çoma sokmaya başladı. Hemen Bosna'daki aparatını harekete geçirdi. E, Bosna Hersek o federasyona bağlı sözde Sırp Cumhuriyeti Başkanı Milorad Dodik, uluslararası toplumun yüksek temsilcisi Christian Schmidt'in kararlarını görmezden geldiği için Bosna Hersek Mahkemesi tarafından hapse mahkum edildi, edilmişti. Bunun üzerine işte e, Sırbistan Cumhurbaşkanı'nı çağırdı. Aleksandar Vuciç, şey estağfurullah, önce onu aradı. Sonra bizim e, Vicktor Orban'ı aradı. Bizim dediğimiz Macaristan Başbakanı. O daha doğrusu onlardan telefon geldi. Arkandayız falan dediler. Ee, diyor ki beni ilk arayan Aleksandar Vuciç'ti, Sırbistan Cumhurbaşkanı. İkinci çağrıysa Orban'dan geldi diyor. Ben Vuciç'i bu gece Banja Luka'ya davet ediyorum dedi. Banja Luka Sırpların çoğunlukla, daha doğrusu Sırp işgali altında olan bir Boşnak şehridir. İşte maalesef şu anda çoğunlukla orada. Dedi bölgesi, daha doğrusu şehir değil bölgesi. Dodik bunun üzerine Sırbistan Cumhurbaşkanı Luka şey Vuciç'in Bosna'ya geleceğini söylediğini belirtti. Şimdi burada iş değişiyor arkadaşlar. Burada e, hem de e, bunu şey Bosna Hersek'in ben şey Sırp Cumhuriyeti'nin radyo televizyonu internet sitesinden bunu aldım. Bu arada onu söyleyeyim, öyle ikinci üçüncü elden değil. Ee, onlardan resmi şeyden aldığım için şey double check etmeye gerek duymadım. Sadece Boşnak bir can kardeşim benim. Kız kardeşim, ablam, benden daha küçük ama ben ona abla diyorum.
O savaş döneminde e, çok birbirimize dayanak olduk. Çok çok zor günler geçtim. Bir ablam var. Onu aradım. Abla durum ne dedi? Erdal dedi e, doğru dedi. Anlattı. Doğru dedi. Tamam. Şimdi e, Dodik bunun üzerine şey Sırp gazetesi e, Verniye Novosti'ye herhalde o demeç verdi ama Verniye Novosti'ye onun adını kullanıyor ama kendisinin demeç aldığını al, söylemiyor. E, gazete diyor ki kararın ardından Vuciç bugün işte Türkiye saatiyle beşte aradı e, ve Ulusal Güvenlik bunun üzerine Ulusal Güvenlik Komiserini acil toplantıya çağırdı Vuciç Sırbistan'da ve Dodik'le konuştu. Dodik'in davet kabul ettiğini belirtmiş diyor. Banka, Banja Luka'ya gidecekmiş. İyi bakalım. Şimdi e, arkadaşlar daha önce dediğim gibi Dodik'e e, bir başka Bosna Hersek'teki bir başka mahkeme de bu Dodik'in kanunsuzluğu için e, kanunsuzluğu işlediği suçlardan dolayı bir yıl hapis cezası verdi ve altı yıl siyasi yasak getirmişti. Tabi bunlar daha ilk derece mahkemeler, işte itiraz hakları falan var. Bu iki oldu ve nihai karar e, iki bin yirmi beşin sonlarına, yani bu yılın son, sonlarına kadar, sonbahara kadar bu karar verilecektir. Nihai karar verilecektir diye düşünüyorum. Ee, Bosna Hersek e, arkadaşlar Dayton Anlaşması uyarınca kurulan ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin onayıyla Bosna Hersek Barışı Uygulama Konseyi'nin Yönlendirme Komitesi tarafından atanan bir uluslararası yüksek temsilci tarafından etkin bir şekilde yönetiliyor. Yani o o Schmidt B M adına orada ve bu Bosna Hersek e, Barış Anlaşması'nda bu konuldu ve bu anayasal bir madde gibi duruyor. Ve buna, bu da Bosna yerel yasaları tarafından güvence altına alınmış. E, şimdi e, burada bugüne kadar e, bu şey Dodik denen faşist adam böyle Schmidt'le tersleşmiyordu. Ama son birkaç aydır Schmidt'le inanılmaz tersleşiyor ve e, gittikçe gemi azıya alıyor. Türkiye'nin bir uyarısıyla bir sustu. Birkaç ay sustu. Sonra Macaristan girdi araya, Türkiye'yi teskin etmeye falan çalıştı. O süreci biliyorum. Onları da paylaşmıştım videolarımda. Ama şimdi birden azdı. İşte Vučić'i falan. Vuciç de koşa koşa gelecek. Vuciç arkadaşlar bizdeki şey gibi, yani Süleyman Demirel, Emre e, Ekrem İmamoğlu gibi bir adam. Her telde olur. Ha ha Mustafa Sarıgül. Ölü evinin yasçısı, düğün evinin defçisi gibi bir adam. Herkese koşar. Böyle enteresan bir tiptir. Ee, şimdi Vuciç de koştura koştura gitti. Halbuki eğer Rusya Tehlikeli bir durumda olsaydı Rus, Vuciç'e uçaklar dolusu altın gönderseydiniz, Sırbistan'ın borçlarını sıfırlarız derseydiniz yine gitmezdi. O adam çok iyi, çok iyi tanıyorum, o kadar söyleyeyim. Ee, ve Vuciç'in koştura koştura gidiyorum demesi benim kanaatim, e, Zagreb'deki başkanlık sarayındaki Rus danışmanının, hadi bunu da ifşa edelim, e, Vuciç'in çok önemli bir Rus danışmanı var. Rus danışmanı adı altında Putin'in postacısı. O danışmanın kendisinin kulağına fısıldaması üzerine gitti oraya. Putin Balkanları karıştıracak. Şimdi Amerika buraya e, yani hani Amerika buraya şey yapıyordu, müdahil oluyordu falan. Amerika müdahil olmuyordu arkadaşlar. Balkanlara, Bosna Hersek'e NATO operasyonunu sağlayan ülke İngiltere'dir. İngiltere kendi savunmasını, Rusya'ya karşı savunmasını, savunma hattını Balkanlarda oluşturmaya çalışıyor. O yüzden bizim Bosna politikamızda, Karadeniz politikamızda bizim yanımızda. Kosova'da, Arnavutluk'ta Türkiye ile ortak hareket ediyor. İngilizler kendi yurt savunmalarını Balkanlardan başlatıyorlar. Ve e, savunma hatları. E, şimdi e, Amerika ile İngiltere ciddi anlamda tersleşiyorlar. E, bu konuda da aslında Amerika Birleşik Devletleri Balkanlardan İngiltere'nin de gücünü kırmak amacıyla e, Rusya'nın bu hareketine göz yumuyor olabilir. Bunlar siyasi konular ama size şunu söyleyeyim. Ukrayna Savaşı başladığı gün e, Bosna Hersek'te çok kötü şeyler olabilir. Aman dikkat, Bosna Hersek yani bizim için, yani çok net söyleyeyim. İstanbul neyse Sarajevo odur. Saraybosna odur. Bosna Hersek bizim için Türkiye Cumhuriyeti neyse Bosna Hersek de odur. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Ee, ve Boşnak kardeşlerimizi de bilen, e, tanıyan arkadaşlar varsa şimdiden uyarmaları lazım bir an önce. Yani kendi herkes e, bireysel düzeyde kendi tedbirini almalı diye düşünüyorum. Yoksa bu ahlaksız faşist e, adam boşuna çıkmadı. Kim ne derse desin bunu Putin yürüttü. Putin de bu Balkanlarda kaybettiği mevzileri almak istiyor. Balkanları kendi kontrolünün altına alınca İngiltere'yi, İtalya'yı, Almanya'yı, Fransa'yı parmağında oynatır. Evet, Ukrayna'daki gerginlik, daha doğrusu savaş bittiğinde Rusya ve Avrupa gerginliği Bosna Hersek'e taşınacak. Tabii orada Türkiye direkt taraftır. Hiç böyle Ukrayna-Rusya savaşı gibi tarafsız bir ülke konumunda olmayacağız. Bakalım. Hayırlısı olsun diyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.